Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Bugün Turbo Dismount oynayacağız. Turbo Dismount'ta bir tane adamımız var ve bu adama kaza yaptırmaya çalışacağız. Mert'cim şimdi seç.
Gerçekten mi?
Aha, şimdi seç bakalım şeyini.
Peki ben de sırayla mı oynayacağım?
Olur, sırayla oynayalım.
Tamam.
Şimdi haritaları Mert seçecek. Hadi Mert seç bakalım haritanı.
Tamam, seçiyorum. Şimdi en güzel yer neresi onu seçeceğim.
Burada araba kazasında trafiğe girerek kaza yapabilir.
Tamam, ben bunu seçiyorum. Araba kazası, trafik.
Tamam. Arkadaşlar şey şimdi ee, şöyle ben motoru seçtim. Buradan istediğimiz arabayı seçebiliyoruz. Video izleyerek bunları da seçebiliyoruz.
Kerem bir koltuk.
Ama bunlar kapalı. Şey bunlar paralı. Şey ben şeyi seçeceğim. Böyle kalsın, motor kalsın.
Minibüsü
Bunlar hızlandırıcı kalsın bu da. Aa, dur sildim yanlışlıkla. Şunu koyayım.
inşaat mı yapıyorum?
Aha, İnşaat ya. İnşaat denir ona.
Ben ona inşaat diyeceğim.
Tamam o zaman.
R yok. İçinde R yapmayacağım.
Tamam.
İnşaat.
Şimdi burada o hızlandık, bir şey yok artık.
İz. Özür dilerim.
Hızlandık, hızlandık, hızlandık.
Uh.
Oh.
Güzel.
Hüsamettin gitti.
Ben de sıra.
Gitti.
Kerem biz ona e, Muhittin Topalak diyelim mi?
Yok Mert'cim, Hüsamettin daha iyi.
Tamam.
Şimdi arkadaşlar burada Hı hı, bir dakika şu düştü.
Ben de mi sıra?
Arkadaşlar şimdi burada kaza anını şuradan oynatarak arkaya hızlıca alabiliyoruz. Sonra slow motion yapabiliyoruz. Mesela şu an slow motion'da. Bakalım adamımıza nasıl çarpmış araba. Onu göreceğiz. Buradan çarpmış. Motor kırılmış.
Amma da pis çarpmışsın.
Bir de şurada kameralarımız var. Mesela kendimizi adam yerine koyabiliyoruz. Diyelim ki burada adam biziz. Ve arabayla, ay motorla gidiyoruz. Bir kazaya olacak. Dün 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 dün. Şuradaki kameradan yön değiştirebiliyoruz arkadaşlar. Şu araba bize çarpıyor. Biz uçuyoruz. Burada duruyoruz.
Ve bu kadar. Sıra Mert'te.
Evet.
Şimdi Mert'cim şey, sen benimkini ben de seninkini seçtiğim için ben sana şu dağlı olanı seçiyorum.
Arkadaşlar ben Kerem'in kardeşiyim. Şimdi benim benim sıram.
Hadi bakalım Mert.
Ne? Ne tuşuna basacağım?
Hı, dur. Şimdi Mert'cim buraya bir şey koymak istiyor musun?
Evet.
Ne koyacağım?
Rampa.
Büyük mü, orta mı, küçük mü?
Ee, bu kadar büyük olmaz. Bu kadar değil. Bu.
Tamam. Mert bu rampayı seçti. Bunu koyuyoruz.
Hadi.
Şimdi dur, aracını seçmek ister misin?
Aracım mı?
Hı hı.
Aracım. Ee, ee, ee,
Bak çarpışan araba arabası var.
ee, ee, çarpışan arabalar mı?
Arkadaşlar çarpışan araba dediği, dediğim şey ee, neydi ya? Ha, çar, çarpışan araba dedim ya, aklıma şey geldi.
Ana.
Şey benim bir tane daha bir tane videom var şey kanalda.
Evet, onda koltuğa abimin kafası çarpıyordu.
Aha, onu da izlemediyseniz izleyebilirsiniz.
Tamam, ben bunu seçiyorum.
Peki adamını seçmek ister misin? Bak burada mister Dismount var.
Adamım mister Dismount mı?
mister Dismount, Dismount, Miss Miss Dismount, mister Health, Health, mister Ego. Hangisini seçeceksin?
Bir tane sisman alanından.
Tamam, şişmanı seçiyorum. Uf. Mert'cim peki şey böyle mi olsun? Sanki sen yaşıyormuşsun gibi.
Hayır.
Böyle mi olsun? Kamera açın böyle mi olsun?
Böyle olsun.
Tamam. He, bir de şey yapabiliyoruz arkadaşlar. Ee, kendiniz de bu direksiyon tuşundan oynatabilirsiniz. Mesela burada oklar var.
Oynatmak istiyorum.
Bu direksiyon tuşu. Şimdi Mert'cim sana başlatıyorum. Direksiyondan oynatabilirsin. Of Mert pis düştün he. Of. Muhittin Topalak şurada. Nerede? Ha, dur biz motoru görüyoruz. Adamı görelim. Hüsamettin dayımız şurada.
Bence sisman çok güzel oluyor.
Evet. Şimdi ağır çekimde gösteriyorum. Şöyle. Tamam.
Kerem Duram'ı hepsini ağır çekimde görmedik.
Mert'cim hepsini ağır çekimde gördük zaten. Asıl çarpma kısmını görelim. Bir dakika, burayı hızlı geçebiliriz. Heh. Muhittin Topalak nasıl çarpmış bunu öğreneceğiz. Tamam.
Tamam. Burada Hüsamettin'in düşüş anı var. Kafa üstü düşüyor. <laughs> Ama nasıl düşüyor? Motorundan düşüyor. Sonra bu kırmızı yerler yaralandığı yerler ve koptuğu yerler. Mesela şurada ayağı var. Sonra burada donup kalıyor.
Kerem sende sıra. Sende sıra.
Ve burada da yuvarlanıyor. Tamam, şimdi sıra bende. Mert seç yerime.
Yerin neresi olsun, neresi? Yerin burası. Hadi bakalım.
Hmm. Bu rampa olduğuna göre ben burada uçak olacağım. Uçağı seçeyim.
Uçak mı?
Evet, uçak.
Uçak nerede?
Şurada.
Hı, ben de uçak seçeceğim o zaman.
Şimdi
Uçak kazası mı yapacaksın?
ben mister Ego'yu seçeceğim. O, o çok güzelmiş ya. Küçük boylu ya, her yere sığıyor. Sonra şuralara hızlandırma koyacağım. Çok hızlansın. Eğer nereye düşerse de oraya şey koyayım, mayın. Bomba yani. Bomba, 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 bomba. Tamam. Şimdi kamera açımı şöyle yapacağım. Başlatıyorum. Çok hızlanmadık ama. Ateş. Burası önemli, bakalım.
Şimdi izleyelim.
Tamam, şimdi izliyoruz.
Oha, yer toplamış Kerem.
Evet, yer çatlamış oldu. Tamam, şimdi ağır çekimde başlattım. İzliyoruz. Hüsamettin oradan düşüyor. Ateş ediyor. Ama niye niye ateş ediyor? Sonra orada bir direksiyona vuruyor kafayı. Sonra uzaya gideceğim umuduyla gidiyor. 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 Hiç durmuyor. Niye durmuyor? Sonra şurada kalpli pembe bir duvara çarpıyor. Oradan aşağı düşüyor ve orada donuyor.
Ben de sıra.
Sonra Muhittin Topalak süper güçlerini kullanarak uzay gemisini birleştiriyor. Hadi Hüsamettin o. Bir Hüsamettin oluyor, bir Muhittin Topalak oluyor.
Kendini de birleştiriyor.
Kendini birleştiriyor. Süper gücü var tabii ki. O mister Ego. Sonra gidiyor. Uzay mekiğini birleştiriyor. Sonra geri dönüyor. Ve süper hızla gidiyor. Sonra yine çarpıyor. Sonra her yer dağılıyor. Ve biz ona diyoruz ki zamanla oynarsan böyle olur.
Ben de sıra.
Tamam Mert'cim, şimdi seçiyorum yerini.
Ha, ben seçeceğim.
Hayır Mert'cim, sen benimkini seçtin. Ben de seninkini seçiyorum öyle. Tamam.
Aa, benim en sevmediğim yeri seçtin ama.
Bu kadar mı? Burada polis kovalıyor.
Polis mi kovalıyor?
Evet, sen kendin mi şey yapmak istiyorsun?
Yok. Ben görmek istiyorum.
Kendin, hayır, kendin mi hareket etmek istiyorsun? Böyle mi?
Evet böyle.
Tamam, o zaman kendin işte direksiyondaydı zaten.
İlk direksiyona basacağım. Ne bu?
Heh, direksiyon. Heh, çok hızlı gittim Mert. Çok hızlı gittin, çok hızlı gittin. Hadi bakalım Mert bir şey yapabilecek mi?
Aa, bu kötü oldu ama.
Ve Mert orada takıldı ama bu kötü oldu, evet.
Yine mi yapacağım?
Hı hı. Şimdi bir dakika, buradan nasıl çıkacağız?
Çıkalım.
Heh. Baştan başlatıyorum.
Şimdi yeniden mi başlayacağım?
Şu rampaları ben kaldıracağım ya. Düz olsun böyle.
Hayır, kaldırma.
Tamam. Uy, gidebilirsin.
Uçmak istiyorum.
Mert'cim dön dön dön. Çarpacaksın çarpacaksın. Çarptın.
Bu kötü oldu.
Evet.
Yeniden mi yapacağım?
Hı hı.
Niye kötü yapıyorum?
Bak seni daha yavaş yapacağım ki daha güzel gidebil. Ama polis çarptı bize, tamam. Bu güzel oldu bence, değil mi?
Bence kötü oldu.
Dur Mert, hasar verdiysen dismount completed. Yapamadık. Baştan yapıyoruz.
Benim mi?
Heh. Hı hı. Hadi yap bakalım.
Çarpıyorum. Çarpıyorum.
Polis sana arkadan geliyor. Mert'cim sıkışacaksın ha, bak ben söyleyeyim. Çok güzel olacak. Uf, vallahi sıkıştırdılar seni.
Neden bir yerde duruyorum?
Bir dakika, şimdi göreceğiz Muhittin Topalak içeride ne olmuş Muhittin Topalak'a. Onu göreceğiz. Bakın Muhittin Topalak neler yaşamış. İçeride, çünkü biz tam dıştan göremedik. Muhittin Topalak şöyle gelmiş. Sonra polis onun arkasından gelmiş. Sonra içeride bayılmış Muhittin Topalak. Kırık kemikler çıkmış. Tamam, böyle.
Hadi ben de sıra.
Mert'cim şey bitti. İkimiz de dört kez yaptık. Arkadaşlar bu videonun da burada sonuna geldik. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın ve bay bay.